Ya çünkü eşcinselliğe resmen böyle bir yaratıklık, yani neredeyse işte hastalık.
Kavga etmedik. Yaratık demedim ben. Hastalıktır dedim. Bana göre dedim. Bakın yine bana göre diyorum yani. Yani bu doğru olabilir, yanlış olabilir. Benim görüşüm bu. Şimdi ama sizlere şey var şimdi yani işte şu olabilir, bu olabilir. Öyle değil. Mesela şey vardır yani toplumun geneli bazı şeyi olumsuz ve kötü görüyor. Yani bunu anlayabilmek lazım. Yani şimdi burada toplum bu olaya olumsuz bakıyorsa, o olumsuz baktığı olayda toplum haksız bile olsa toplumun kanaatini değiştiremezsiniz. Yani şey olmaz. Tarihte mesela şimdi bu padişah sorularının sebebi de o. Şimdi bizde padişahlar aşırı kutsal varlıklar gibi düşünüldüğünde tabii bunun sebebi de şu. Devamlı surette o propaganda yapılmış. O günümüze kadar gelmiş. O orada o olumsuz şeyi görmek istemiyor.
Dolayısıyla yaratıyor.
Yani görmek istemiyorlar. Yani o tür şeyleri söylüyorlar.
Ya benim sorunum şu. Şimdi ben her zaman böyle aykırı, her şeye karşı çıkan, topluma karşı giden bir portre çizmek istemiyorum. Ama her hafta ister istemez, hayır öyle değilim.
Ama öylesiniz.
Şöyle bir sorun oluyor. Şimdi eşcinsellik bana göre Murat Bey'in de en başta söylediği gibi genetik bir şey. Tamam, sosyal olgularla da olanlar oluyordur ama bir insan öyle doğuyorsa onun cezalandırılması ve onun bir ucube gibi haklarından, işlerden mahrum edilmesi bana çok büyük bir haksızlık gibi geliyor ve insanlara karşı hoşgörülü olmamız gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla en başta hakemden bahsedecektik. Bir insanın yatak odasında yaptığı hiçbirimizi ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor. Hiçbir şekilde merak etmiyorum. O erkek mi tercih ediyor, kadın mı tercih ediyor? İşini doğru mu yapıyor? İşinde disiplinli mi? O önemlidir. Dolayısıyla bir insanın cinsel tercihi yüzünden işsiz bırakılması ya da insanlar tarafından aşağılanması bana göre dünyanın en ayıp şeyi. O yüzden bu kadar tepki gösteriyorum.
Ama onu normal gösterdiğiniz zaman
Yok, normal ya da anormal, demin de söylediğim gibi tarihi dönemlerde değişiyor. Bir dönemde normal olan şey bazı dönemlerde anormal oluyor. Evet, kabul ediyorum, şu anda normal değil. Ama bu demek değil ki cinsellik bizim toplumumuzda
Ne normal değil?
eşcinselliği.
Ha.
bir norm değil. Yani bizim toplumumuzda şu anda eşcinsel olmak hayat açısından çok zor bir hayat yaşamak demek.
Dışarıda çok mu rahat?
Bazı ülkelerde rahat, evet. Yani siz San Francisco'da yaşıyorsanız hatta yani heteroseksüel olmaktan daha bile havalı bir şey olabilir. Yerine göre değişir. Ama orada da mesela o Harvey Milk denilen adam çıktı. Ondan sonra 15-20 yıl boyunca mücadele etti ve şu anda mesela orada eşcinseller gerçekten dünyada hiçbir yerde olmadığı kadar rahat yaşıyorlar. Bu şu mu demek, onlar daha iyi, bu daha kötü? Hayır, iyi ya da kötü değil. Bu bir seçim. Sadece eşit bir şekilde davranılması gerektiğine inanıyorum ben.
Eşit bir şekilde davranılamaz.
Niye davranılamaz?
Toplum sağlığı açısından zararlı.
Ya insanlar gelip zorla siz eşcinsel olacaksınız mı diyorlar.
Hayır, özendirirler insanı. Çocukları özendirirler ya.
Ne demek özendirirler ya?
Ne demek?
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Ya özenir yani. Hayır, bu işi siz çok normal potaya soktuğunuz zaman bunu aklı başında olmayan genç bir insan normal zanneder.
Benim bir, hayır bir dakika. Hiç katılmıyorum.
Ve bu toplum Batı'da niye yaygınlaştı? Bu yüzden yaygınlaştı.
Hayır, katılmıyorum buna.
Yani gökten inmedi değil mi Batı'da?
Yok, zaten potansiyel İnsanlar özgürleştiler ve cinselliklerini rahatça yaşamaya başladılar.
Yani bunu şeyin bakın.
Eskiden esir miydiler?
Evet. Cinsellik konusunda yine Foucault'a geleceğim ama cinsellik konusunda da klinik konusunda da yani hapishaneler ve klinikler ne tür şeyler yapmışlar siz de benden daha iyi biliyorsunuzdur.
Vallahi biz yapmadık, Avrupalılar yaptı. Şimdi de böyle yapıyorlar. Ama yanlış yaptıklarını kendi devlet adamları söylüyor. Yani toplum düzeniyle
Yani kendi devlet adamları dediğiniz böyle faşist Almanlardan bahsediyorsun, örnekler veriyorsunuz.
niye faşist Alman olsun? Schmidt büyük bir devlet adamıdır. Yani Almanya açısından tabii. Bizim açımızdan değil. Biliyorsunuz şey dedi. Süleyman Demirel başbakanken şey demiş. Türk Almanya'ya bilmem kaç milyon daha insan göndereceğiz. Onu duyunca diyor şok oldum. Ona göre diyor Türklere karşı bir siyaset izlemeye başladım diyor. Tabii dediğim gibi yani buradaki mesele şu. Belli yapıları ve belli değerleri korumamız lazım. Özgürlük adına bunlar yok edilemez. Özgürlük, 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 özgürlük değil. Özgürlüğün sınırı bir yere kadar. Yani özgürlüğü, yani bu aşırı özgürlükçülük insan ırkının yok olmasına sebep olur.
Ben burada katılmıyorum. Ya insan ırkı bir, yok olmaz. Zaten insan ırkı şu gezegenin mahvetmiştir. Mahvetmeye de devam ediyordur.
Pardon.
Evet öyle. İnsan ırkı, insanlar yok olsun demiyorum.
Ya biz gidelim, kim yaşayacak gezegende?
Ne yazık ki ben de insanım ve insanların yaptığı, doğaya yaptığı ve birbirine yaptığı şeyler herhangi bir hayvandan çok daha iğrenç bana göre. Dolayısıyla insanlar şu anda görünen o ki yok olmayacak. Eşcinsellik tarihte vardı ve hala da var ve olduğu zaman da mesela Roma tarihinden bahsediyoruz. Dünyanın en şanlı tarihlerinden bir tanesi. O zaman yok olmuş mu? Hayır. O zaman da insanların eşleri vardı.
Roma nerede?
Yani nasıl Roma nerede?
Roma yok oldu gitti işte.
<laughs> Ama yani
Lut kavmi de yok oldu gitti.
bu nasıl bir mantıktır? Yani şundan bahsediyoruz.
Yeah.
Roma tarihi boyunca Roma eşcinsellik yüzünden mi yok oldu? Böyle bir tez mi?
Tamamı eşcinsel değil ki Roma'nın da. Tamamı eşcinsel olsa çocuk olmaz, Romalılar olmaz.
Hayır.
Bakın, cinsellik öyle garip bir şey ki belli dönemlerde
Bak yine gülmeye başladı. Pis pis sırıtıyor.
Çok şey öğreniyorum, devam edin siz. Ya Roma ile ne alakası yani?
Ben söylemedim, o söyledi. Roma'dan yorum yaptı yani.
yaptım çünkü Roma'da eşcinsellik vardı ama tabii ki insanların çocukları da oluyordu. Eşcinsellik yüzünden insanlık nesli de kurumadı. Onu söylemek için o örneği verdim.
Pelin Hanım bakın buradaki bu Türk milletinin örfüne, adetine, dinine, hiçbir şeyine bu uygun bir şey değil. Yani olanlara karşı bir yaptırım yapılmıyor, yapılmaması da lazım. Ama bunu normal gibi gösteremezsiniz. Bu bizim hiçbir şeyimize uymuyor.
Ya siz beni hiç dinlemiyorsunuz. Ben bunu normal demedim.
Bir okuyucumuz, seyircimiz diyor ki George Michael'ın babası eşcinsel miydi?
Ben dedim ki,
Pelin Hanım genetik dediği için soruyorum diyor.
bilmiyorum George Michael'ın aile hikayesini. George Michael 1980'lerde genç kızların ilahıyken klozetinden, dolabından çıkıp tabiri caizse eşcinsel olduğunu açıkladı ve birçok kadının hayalini yıktı ama sonra da biliyorsunuz bir tuvalette basıldı falan filan erkek arkadaşıyla.
Evet. İyi. Evet.
Neyse, sonuç itibariyle şöyle bağlayayım ben. Ben bu normaldir demiyorum. Zaten cinsellikte normal ya da anormal demenin çok saçma olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Saçma değil.
Bana göre saçma. Yani bu da benim düşüncem.
Bir milletin örfü, adeti, geleneği, göreneği, dini bu işi belirler.
Bir millet 100 senede bile çok değişebilir. Örfler de değişebilir. Adetler de değişebilir.
Bizim değişmemesi için uğraşmamız lazım.
Ben tam tersine insanların daha da özgür olmasına inanıyorum, savunuyorum. Ve özgürlük olursa insanlar çok daha, ya sürekli kesiyorsunuz ama yani cümlemi bitirmeden
Vallahi bakın ne var biliyor musunuz? Hayır hayır. Özgürlük faşizmi var dünyada ve Türkiye'de de o başladı.
Hanımefendi
Özgürlük faşizmi.
bu da
kesme.
Tamam, kesmiyorum, devam edin.
özgürlük faşizmin bir bölümü oluyor.
Kesme.
Ben özgürlük savunmadığım için özgürlük faşizmi olmuyor benimki.
Bu ne demek şimdi?
Toplum faşizmi olabilir.
Allah Allah.
Yani hayır, bu böyle bir şey oldu. Özgürlük, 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 özgürlük. Hiç karşısında bir laf bile demeyeceksiniz. Yani biz diyoruz ki bir yaptırım yapmıyoruz, bir cezaya taraftar değiliz filan değiliz. Ama kardeşim bu yanlış. Bize göre yanlış, bana göre yanlış, topluma göre yanlış, Türk halkına göre yanlış, İslamiyet'e göre yanlış.